Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere börek de sayılabilir. Şöyle kıymalı bir atıştırmalık hazırladık. Göstermek istiyorum. Gayet güzel oldu. Bunun için kullandığımız malzemelerimiz iki yüz elli gram kıyma, bir kuru soğan ve baharata kavurduğumuz iç harcımız, biraz kaşar peyniri dilimleri, iki çorba kaşığı un, çok az su ve mini lavaş ekmeğimiz. Unla suyu karıştırıp şöyle katı bir bulamaç haline getiriyorum. Bunu börekleri yapıştırmak için kullanacağım. Sonra mini lavaşlarımızı şöyle ortadan ikiye ayırıyorum ve kenar kısımlarına şöyle hamurdan sürüyorum. Sonra iç harcımızı yerleştiriyorum ve bunu üçgen hale gelecek şekilde katlıyorum. Kapatmadan önce içerisine bir dilim kaşar peyniri yerleştiriyorum ve kenarlarına hamurumuzdan sürüp yapıştırıyorum kenar kısımlarını. Şöyle her tarafını kapatıyorum hamurla. Bu şekilde hepsini hazırladıktan sonra kızgın yağda kızartıyorum. Bu çok çabuk kızarıyor arkadaşlar. Hemen ters yüz etmem gerekecek. Şöyle diğer taraflarını da çevirip diğer yüzünü de kızartıyorum. Kızaran böreklerimizi kağıt havlu üzerine alıp bunu sıcak servis yapıyoruz. Sıcakken çıtır çıtır. Deneyen arkadaşların ellerine, yiyenlerin ağzına sağlık.